Hüseyin Bey'in selamları var. Hatay'dan yazıyorum, programınızı da zevkle izliyorum demiş. Eşiyle boşanmış efendim Hüseyin Bey. Yakın tarihte gerçekleşti. Ona mehir dışında ödemem gereken herhangi bir bedel var mıdır? Bu hususu merak ederim diyor.
Yani muhterem hocam, gerçekten eşiyle boşanmış ifadesini duyduğumuz zaman üzülüyoruz.
Evet.
Böyle bir aile yılının ilan edildiği dönemde hele ki ve bundan önce, bundan sonraki dönemlerde boşanma olaylarının asgariye indirilmesi nerede, yani çok önemli. Gerçekten ailelerimizi muhafaza etmek, aile birliğini devam ettirmek, böyle küçük meseleleri büyük problemler haline getirmemek, karı kocanın ikisi üzerine de bir görevdir, bir sorumluluktur. Elbette ki taraflardan biri yanlışlık yapmış olabilir. Bunları bir şekilde aile içerisinde halletmek doğru olan budur.
Keşke halledebilselerdi.
Ama işte buyurdunuz, eşiyle boşanmış. Burada tabii varsa mehir borcunu ödemesi gerekir. Ne kadarsa adı konulmuşsa adı konulan mehir borcunun tamamını, adı söylenmemişse mehri misir dediğimiz
Hanımefendinin akranlarıyla.
hanımefendinin baba tarafından olan akrabalarından kendisine denk olan bir kimsenin mehrini esas alarak mehir borcunun ödenmesi gerekir. Bunun dışında iddet bitimine kadar efendim nafaka ödenmesi İslam'ın emridir. Bunun dışında eğer mahkemeye gidilirse maddi veya manevi tazminatlar söz konusu olursa onlar da erkek tarafından, belki de bayan tarafından, hani mahkeme neye hükmederse onlar da ödenir.
Tabii. <clears throat> Hükmederse.
Yine eğer çocuklar varsa, bu çocuklar da annenin yanında ise çocuk nafakasının da ödenmesi İslam hukukunun bir emridir.
Çünkü çocuklara bakmakla yükümlü olan baba değil mi?
Tabii babadır. Onun için bu nafakanın da ödenmesi gereklidir. Bizim söyleyeceklerimiz bunlar.
Peki efendim.